Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yok? Arkadaşlar bu soruda kısaltmalara getirilen ekleri sormuşuz. Şimdi bununla ilgili iki durum var. Bakalım. Arkadaşlar büyük harflerden oluşan kısaltmalarımız var. Mesela M E B yani Milli Eğitim Bakanlığı. Büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirilirken sadece kısaltma esas alınır. Yani burada ne yazıyorsa o. Dolayısıyla ben tamlayan ekini yani ın, in, un, ün ekini buna getirdiğimde bu ek mebin yani in şeklinde gelir. Doğru olan budur. Büyük harflerden oluşan kısaltmalara ek getirirken kısaltmanın kendisini değil de kısaltılan kelimeleri esas alırsanız, yani buna Milli Eğitim Bakanlığı'nın şeklinde ek getirirseniz hata yapmış olursunuz. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilirken sadece kısaltılan ifade neyse artık orada onu dikkate alacağız. Burada da M E B. Dolayısıyla bunu geçtik. Büyük harfler dışında yapılan kısaltmalara ek getirirken neye dikkat edeceğiz bakalım. Şimdi bu ifade kilogram kelimesinin kısaltması. Ben bu kısaltmaya ek getirirken şu kilogram kelimesini dikkate almalıyım. Yani kilogramın şeklinde ek getirmeliyim. Bunu K G'nin şeklinde yazarsak, yani gelen eki kısaltmaya göre getirirsek hata yapmış oluruz. Şimdi toparlayalım. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilirken kısaltma esas alınır. Diğer kısaltmalara ek getirilirken kısaltılan kelime esas alınır. Bunu unutmayalım. Şimdi sorumuza bakalım. Birinci kısaltmamız RTÜK. RTÜK'den diye bir ek gelmiş. Şimdi RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu. RTÜK diye okunmaz bu. Burada Ü yok. RTÜK. Biz bu kısaltmaya ismin den halini getirdiğimizde bu ekin ten şeklinde yazılması lazım. Nedeni şudur. RTÜK fıstıkçı şahap dediğimiz sert ünsüzle bitiyor ve sert ünsüzle başlayan ek almalı. Yani benzeşme olmalı. Olmazsa hata olur. E burada olmamış, den diye gelmiş bu ek. Dolayısıyla bu kısaltma yanlış. Yani bu ek yanlış. TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu. Ancak kısaltmanın açılımı bizim için önemli değil. Çünkü kısaltma büyük harflerden oluşuyor. Buna ismin D halini getirdiğimizde bu da TÜİK-T şeklinde benzeşmeye uğrayarak yazılır. Ancak burada getirilen ek kısaltmanın açılımına göre getirilmiş. Yani Türkiye İstatistik Kurumu'nda şeklinde getirilmiş. Böyle bir kullanım yanlıştır. Çünkü büyük harflerde sadece kısaltmaya göre ek getirilir. Bunu da geçtik. TÜBİTAK'dan demiş. Arkadaşlar TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Kurumu. Ama kısaltma büyük harflerden oluştuğu için açılımı bizi ilgilendirmiyor. Gelen ek kısaltmaya göre getirilir. Ancak burada yine gördüğünüz gibi benzeşme kuralına uyulmamış, yani bir hata yapılmış. Bu ekin tan şeklinde getirilmesi gerekiyordu. Dolayısıyla burası da yanlış. yüz K G'lik demiş. Şimdi arkadaşlar yüz kilogram aslında. K G'lik demiş. Hata yapılmış. Neden? Kısaltma büyük harflerden oluşmuyorsa gelen ek kısaltmaya göre değil, kısaltılan kelimeye göre getirilir. Yani bunun kilogramlık şeklinde yazılması gerekiyordu. Bu da hata oldu. Cevabımız E seçeneği. Buna bakalım. iki yüz altmış kilometrelik. Şimdi iki yüz altmış kilometre biliyorsunuz kilometre demek. E, gelen ek kilometreye göre getirilmiş. Kilometrelik denmiş. Dolayısıyla burada bir problem yok. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.